Herkese merhaba, Deniz Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Gamze Nurluoğlu. Bugün sizinle LinkedIn'de iş ilanlarına başvurmayı konuşacağız. Şimdi iş arama süreçleri her zaman hepimiz için çok kritik süreçler. Farklı farklı mecralardan iş başvuruları yapabiliyoruz. Son yıllarda bunun en kritiklerinden bir tanesi de tabii ki LinkedIn. Aslında LinkedIn ilk çıktığı dönemden beri zaten amacı iş arayanlarla işverenleri bir araya getirmekti. Ama son yıllarda bu alana çok daha fazla yatırım yaptı ve artık siz doğrudan oradan başvurmasanız bile size iş teklifleri bile gelmeye devam ediyor. Peki şimdi bir tane iş ilanı buldum. Buna başvurmak istiyorum LinkedIn üzerinden. Ne yapacağım, nasıl ilerleyeceğim? Her gördüğüm ilana hemen başvuracak mıyım yoksa yapmam gerekenler var mı? Şimdi diyelim ki hedefinizde bir ilan var. Güzel bir şirket, güzel bir pozisyon, buna başvurmak istiyorsunuz. Başvurmadan önce gidip bir profilinizi güncellemeniz lazım. Neden profilimizi güncelliyoruz? Bunun iki sebebi var. Bir, bilgilerimiz güncel olacak. Yani oradaki son yaptığımız faaliyetler, CV'miz, iletişim bilgilerimiz her biri yer alacak. Sonrasında da iletişim bilgilerini bir kontrol edeceğiz. Yani evet var ama biz o maili kullanıyor muyuz? O telefondan bize ulaşabilecekler mi? Ya da mail ve telefon aslında herkese görünür şekilde mi? Çünkü biz bazen ekliyoruz ama diyoruz ki bağlantılarım görsün ya da sadece işte ikinci dereceden bağlantılarım görsün. Herkese açık hale de getirebiliriz. Şimdi bilgilerimi güncelledim. Sonrasında iş ilanını inceleyeceğim. Neler talep ediyor, hangi beklentiler var ve yetenekler. Yetenekler iş ilanlarında en kritik kısım. Şimdi her ilan açıldığında ilanı açan kişiler der ki 10 tane yetenek yazıyorum. Ve o ilanla ilgili yetenekleri yazarlar. Sonrasında siz bir ilana başvurursunuz. Oradaki filtrelemede İK'cılar şöyle yapar. Der ki 10 yetenekten 5'i ile eşleşenleri bana göster. Burası niye kritik? Diyelim ki sizin profilinizde aslında 10 yeteneğin 6'sı, 7'si belki de 10'u var. Ama siz LinkedIn profilinize orada yazan yeteneklerin sadece 3 tanesini eklemişsiniz. Ne oldu bu sefer? Beşli filtreleme yaptığı için siz aslında başvuranlar arasında görüntülenmediniz. Ama vardı o yetenek sizde, aslında siz iyi bir adaydınız. Sadece LinkedIn profilinizi yeterli bir şekilde düzenlemediğiniz için görüntülenme almadınız. Peki ne yapacağız? İlanı gördük. Yetenekleri görebiliyoruz. Bu arada eğer premiumsanız tüm yetenekleri gösterir ama premium değilseniz de zaten istenen yeteneklerin 3-4 tanesini görebilirsiniz. İlanı gördük, yetenekleri gördük, yeteneklere baktık. O yetenekler bizde varsa, tabii ki yanlış bilgi eklemiyoruz ama yetenekler bizde varsa başvurmadan önce gidiyoruz, yetenekleri profilimize ekliyoruz. Eklemeyi yaptıktan sonra bir 10-15 dakika bekliyoruz. Sonrasında da aslında ilana başvuruyoruz. Bu bizim için kritik çünkü dediğim gibi filtrelenmeyi sağlıyor. Diğer taraftan da Baktık tamam, yetenekler var, profilimiz güncel, bilgi olarak güncel ama profilimizi 3 aydır hiçbir şey eklememişiz. 3 aydır hiçbir şey değiştirmemişiz. Nasılsa güncel diyoruz. Her şey güncel olabilir, her şey doğru olabilir ama yapmamız gereken şey şu. LinkedIn neyi seviyordu? Güncel profilleri. Gideceğiz ya deneyim bölümünden, ya ünvan bölümünden, ya hakkında bölümünden bir kelimeyi silip tekrar yazacağız. Algoritmaya diyeceğiz ki bak, benim profilim güncel. Sen bu profili ilanlarda ön plana çıkartabilirsin, biri beni aradığında ön plana çıkartabilirsin, anahtar kelimede ön plana çıkartabilirsin ve insanlara görünmemi sağlayabilirsin. O zaman görünürlüğümü de güncellemeyle arttırdığıma göre artık ilanlarda eğer şöyle bir filtreleme yaparsa, yani güncel profilleri göster ya da aktif profilleri göster gibi bir filtreleme de yapılırsa başvurular arasında ön plana çıkmış olacağım. Ve yine bir ilana başvurduğunuzda iki şey isteyebilir. Ya LinkedIn profiline başvur diyebilir ya da hem LinkedIn profiline başvurup hem de özgeçmiş eklemenizi isteyebilirler. Burada genellikle şöyle düşünüyoruz: ya ben zaten LinkedIn profiline başvuruyorum, bir daha neden dosya ekleyeyim diye. Eğer ilan sizden ekstra olarak dosya eklemenizi istiyorsa dosyayı ekleyin. Çünkü o dosyalar aslında sadece LinkedIn üzerinden değil, indirildikten sonra farklı farklı da incelenebiliyor ve bazen dosyası olmayan adayların profilini incelemeye almayabiliyorlar. Çünkü sadece LinkedIn üzerinden bir filtrelemeyle değil, o dosyalar üzerinden farklı programlar da kullanabiliyor insan kaynakları ve bu da siz dosya eklemediğinizde eksik bir başvuru olarak değerlendirilebiliyor. O zaman ne yapacağız? Profilimizi güncelleyeceğiz, yeteneklerimizi ekleyeceğiz ve aslında o yeteneklerin ilanla uyuşmasına bakacağız. Sonrasında da bizden istenen başvuru şeklini tam olarak gerçekleştirip ilana başvurumuzu yapacağız. İlana başvurdunuz. Bir süre bekliyorsunuz ama size bir geri dönüş olmadı ya da profiliniz görüntülenmedi vesaire. İlana tekrardan bir güncelleme başvurusu yapabilirsiniz ya da bazen şu da oluyor, o pozisyonu gerçekten çok istiyorsunuzdur ve ilan yayınlandığında ilanın kim tarafından yayınlandığında açık bir şekilde yer almıştır. Bazen şık mesajlarla ilanı yayınlayana, işte ben bu ilana başvurdum, işte bu ilanla ilgileniyorum, pozisyon devam ediyor mu şeklinde kendimize hatırlatıcı ve öne çıkarıcı mesajlar da atabiliriz. Ama bu mesajı iyi bir tonda yazmak, arka arkaya mesaj atmamak, kişiyi önce bağlantı olarak ekleyip kendimizi göstermek bizim için kritik. Yoksa şu değil, yani ben ilana başvurdum, baktınız mı vesaire gibi böyle sıkıştırıcı mesajlar değil de daha şık, daha kendimizi hatırlatıcı, daha hevesli ve ben bu işi istiyorum tadında mesajlarla da aslında iletişimimizi kurgulayabiliriz.
Eğer siz de iş arama sürecindeyseniz kesinlikle LinkedIn ilanlarına bakın derim. Çünkü bugün birçok şirket artık bütün iş ilanlarını hem diğer platformlardan hem de aktif olarak LinkedIn üzerinden açıyor. Bu da eğer iyi bir LinkedIn profiliniz varsa size avantaj sağlıyor. LinkedIn üzerinden bir ilana başvurduysanız ve aslında işe alım LinkedIn üzerinden gerçekleştiyse de kendi deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin diğer videoları için Deniz Akademi YouTube kanalını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.